Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Bence verilmesin.
Neden?
Çünkü Türkiye'de verilen her hakları buradaki Türk milletin gençlere verse daha iyi olur. Bu konuyla ilgili hani herhangi bir hakları verildiği zaman insanlar hani artık gençlerin hep yoksulluk çekiyor ama Suriye'nin herhangi bir vatandaşlık haklarını bizim gençlere verirse daha iyi, daha güzel şeyler olabiliriz yani diye düşünüyoruz yani. Ama ben Suriye'nin vatandaşlık hakkının verilmesine kesinlikle hayır diyorum.
Teşekkürler. Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Bence verilmemesi gerekiyor.
Neden?
Çünkü bizim ülkemizde bu kadar fakir, yoksul insan varken, bizim ülkemizdeki insanların durumu daha kritikken, daha kritik insanlarımız varken, tamam onlar da düşmüş, sıkıntılı durumdalar ama önce kendi insanlarımıza yardım yapılmalı. Vatandaşlığa verilmesine karşıyım. Herkesin kendi memleketi, kendi ırkı, kendi şeyidir. Burası Türkiye, burada Türkler yaşıyor.
Soruyorum.
Beyler lütfen bilgilerinizi paylaşın.
Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Bence verilmesin.
Neden?
Sebebi zaten kendi memleketimizin, Türkiye'nin nüfusu 80 milyonu aşmış. Kendi ekonomik şartlardan dolayı kendi vatandaşlarımıza bakalım. Diğer vatandaşlar bence daha sonra gelir.
Teşekkürler. Amca siz?
Bence de verilmesin. Yani Suriye vatandaşlık verilmesin Suriyelilere. Çünkü Türkiye'de 5 milyon aç var. Bilinen. Gizli açlık daha fazla. Belki %10, yani 10 milyon aç var. Kendi milletimizi, vatandaşımızı doyuralım.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Bence verilmesin.
Neden?
Çünkü zaten Türkiye'nin durumu belli. Yani dışarıdan gelecek her duruma karşı tedbirli olmamız lazım. Bunun için de bence verilmesin.
Teşekkürler. Siz?
Suriyelilere bence verilmemesi lazım. Çünkü Türkiye böyle bir şey olsaydı biz Suriye'ye gitsek onlar bize verir miydi? Yani kimse Türk milletine yani vatandaşlık hakkı vermezdi. Biz niye verelim ki onlara? Yani gerek.
Teşekkürler. Siz abla?
Bence de Türkiye Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilmesin. Çünkü zaten ancak bizim ekonomik durumumuz bize yetiyor.
Hı hı.
Ya verilmesin işte.
Teşekkürler. Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Verilmesin bence.
Neden?
Hani bilmiyorum yani, ben herkes verilmesin diyor, ben de verilmiyor diyorum. Verilmiyor yani.
Vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Hayır.
Hayır. Neden?
Şimdi daha geçenlerde Suriye'de Elbap bölgesinde benim yeğenim, kendi kuzenim şu an görev yapıyor, astsubay. Oradaki zorluklardan kendisi bahsediyor. Oradakiler hani ben bir de burada şimdi caddenin başında da var. Hani kendimiz şu an tanığız. Caddenin başında burada rahat bir şekilde oturabilirlerken hani en yakın benim kuzenim dahi orada bu zorluklar içerisinde onların topraklarını, onların haklarını savunuyorsa burada onların bana hani oturmaları zoruma gittiği için Yanlış yani, verilmemesi lazım.
Teşekkürler siz.
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilmesin. Bizim vergilerimize de kesinlikle maaş verilmesine karşıyız. Ve bizim verdiğimiz vergiler hastanede muayene olmasına karşıyız. Herkes kendi ülkesinde savaşsın, kendi ülkesinin özgürlüğü için çalışsın.
Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Kesinlikle verilmesin.
Neden?
Çünkü zaten Türkiye'nin durumu belli. Bu kadar işsizlik var, her türlü sorunumuz var. Yetmedi, Suriyelileri de aldık içimize. Bunların bir takım imkanlar sunuldu, onlara maaş bağlandı, vatandaşlık hakkı verildi. Yarın bir gün kredi de verirler, yarın iş kurmaları için bir takım şeyler de yapabilirler. O yüzden kesinlikle verilmesin diyorum. Bu bize yarar değil, zarar getireceğine inanıyorum.
Suriyelilere vatandaşlık hakkı verilsin mi verilmesin mi?
Normal değil, verilmesin.
Neden?
Şöyle izah edeyim. Onların buraya gelip de iş sahibi olmaları bizim kendi vatandaşlarımızın işsiz kalmalarına sebep oluyor. Zaten ekonomimiz bozuk. Ekonominin bozuk olmasından dolayı çoğu arkadaşlar, tanıdıklarımız aç. Tamam, devlet yardım ediyor. Devlet kendi vatandaşına yardım etmiyor. Bugün dünyada 50 milyon kadar mülteci olduğu söyleniyor. Bunun 4,5 milyon mülteci Türkiye'de. Onda biri. Nasıl bakacağız? Benim cebimdeki 100 liranın 10 lirası mültecilere gidiyor. Neden? Avrupa Birliği'nin ekonomisi düzgün. Büyük devletlerin ekonomileri düzgün. Hangisi elini cebine atıp da bir yardımda bulunuyor? Hiç kimse kabul etmiyor. Ettiği olursa yüksek tahsilini yapmış bir yerde nasıl söyleyeyim, kariyer sahibi, üst düzey kariyer sahibi olan kimseleri. Mesela profesörleri, mesela bilim adamlarını. Niye onlar alıyor da cahil kesimi demeyeyim ama demek mecburiyetindeyim. Cahil kesimi bizde kalıyor. Yarın öbür gün olayları görüyoruz. Yaptıkları olayları görüyoruz. Bunlar Türkiye'de yarın öbür gün canlı bomba olmayacağını kim söyleyebilir?